Arkadaşlar ben bugün ilk çalıştım. Şöyle bir şey aldım, böyle boyalar. Sana hemen göstereyim. Bunları mesela böyle hem de boyuyorum. Kalem şeklinde ama şey pastel. Bir tane pastel aldım. yirmi dörtlü Faber-Castell'den. Bir dakika arkadaşlar, şöyle böyle bir şey. yirmi dörtlü aldım. Arkadaşlar böyle bir tane boya düşünün. Boyayı şunun içine şöyle soktuk. Şimdi sıktık mı? Böyle. Ama küçülenmek için. Çünkü bak böyle düşmüyor ya. Yapınca bak düştü. Bunları sıkmaya başladım. Şu anda hmm, daha büyümesini istiyorum. Bunu koyduk. Tamam. Biraz göstereyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, bugün ben miniş çiziyorum. Benim çiziyorum. Minişi ben aklımdan yapacağım. Hiçbir yerde miniş yok. Üst katta odamda. Yani yanımda değil şu anda. O yüzden kafadan çizeceğim. Şöyle bir tane. Bu arada bu ikiz minişlerden bu miniş böyle bir çizgi yaptık. Böyle yapıyoruz. Yandan şöyle yaptık. Böyle yaptık. Ama şimdi böyle oldu. Böyle yaptık. Bir açıyoruz. Şöylesine böyle oluyor arkadaşlar. Böyle yaptık mı? Şimdi böyle bir çizgi yapıyoruz. Şu yana şöyle. Şöyle. Şöyle böyle. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi ve şu anda şu gözünü şuradan şuradan.
Böyle yapıyoruz. Aklımdaki kadar arkadaşlar. Sonra bir dakika bekleyin, ben onu getireceğim aşağıya. Hmm. Böyle bunu yaptık. Böyle iki ağzında şöyle yaptık. Bir de şöyle benek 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 benekler yapıyoruz. Minik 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 minik. Çok tatlı oldu. Yıldız yaptık. Aslında deniz yıldızı attı. Ama e, videolarımıza yıldız geçiyor. Çünkü her hepsi arkadaşlar arkadaşlar ona yıldız diyor. E, ben bir dakika onu getirip geliyorum. E, arkadaşlar getirdim de bir şey dikkatimi çekti. Şöyle böyle ya. Ne eksiklik var diyordum. Pembemi alıyorum. Böyle bir tane yıldız çiziyorum. Ay, yarım yıldız. Tamam. Bana bu da gerçeği. Hey. Bakın yarım var. Tam. Şimdi bu ikisini yıldız yıldız. Deli deli. Kuyruğu kuyruğu benekleri. Benekleri. Altı pembe. Pembe. E, şey. Tek şeyi de unutmuşum doğru. Şunu da şöyle yapmayı unutmuşum. Şimdi daha koyu rengi boyamayı. Heh, daha koyu. Daha koyu. Heh, çok tatlı oldu. Şimdi oldu. Boyamı da unuttum. Neyse. Bence biraz benzemiş. Şu ağız biraz zordu. Ama yine de benzemiş. Hı hı. Bir de bunun ikizi var. Onun aynısının pembesi. Ben ona süslü ve pembiş diyorum. İki adı var onun. Bunda iki adı var. Deniz yıldızı, yıldız. Onların ikisi aynısına giriyor. Bir de maviş adı. Pembiş maviş. Onlar ikiz adları. E, deniz yıldızı yani yıldız. Bunun gerçek adı. Onlar gö onun diğerleri göbek adları. Bu gerçek adı. E, pembiş süslü de onun gerçek adı. Pembiş de onun göbek adı. Öyle.